Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun ve like atın. Ee, abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu edersiniz. Videomu izleyenler kanalıma abone olsun ve like atsın. Şu M R Cube adlı canavar oyunu. Canavarlar falan var. Efsane oyun. Oyun videosunu istiyor musunuz? İstiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Ücretli oyunlar çekeceğim. YouTube'dan para kazanmadığımda. Para kazanmadığım halde. Şaka. Android Oyun Club'dan indiriyorum. Evet, G T A San Andreas veya da o olmadı başka bir oyun çekebilirim. Süper oyunlar çekebilirim yani, çok güzel. Kanalıma abone olun ve like atın. Abone olursanız yine video yapacağım. M R Cube çekeceğim. Bay bay, görüşürüz.